Reels'ta daire fiyatına villa dediğim yerdeyim. Şu anda 250 metrekareye yakın bir bahçe alanı kullanımı olan, toplamda 100 metrekare süpürülebilir alana sahip, denize, kum adaya yürüme mesafesinde, bahçesinde narı, inciri, üzümü, zeytini, ahlatı olan özel bir evin sunumundayız. Hadi gelin evi birlikte gezelim. Evimizin kışın, yazın, yaz kış suyu ısıtabilecek bir güneş enerjisi sistemine sahibiz. İsteyen evin çatısına bu evin ihtiyacını karşılayabilecek bir güneş paneli sistemi kurabilir. Bu arada evin bütün camlarında elektrikli panjur sistemi var. Çatı arası özenle değerlendirilerek burası güzel bir saklama alanına çevrilmiş. Bir makyaj masası var. Serhan bunları niye soruyorsunuz diyenler için eşyalı teslim edeceğiz. Yani biz buradan sadece özel eşyalarımızı alıp çıkacağız. Çok fazla özel de bir eşyamız yok. Burası bir duş alanımız. Henüz duşakabinimiz ve bataryalarımız takılmamış. Onlar takıldığı zaman burayı rahatlıkla duş alanı olarak kullanabilirsiniz. Çok geniş olmayan, dar da sayılmayan mermer merdivenlere sahibiz. Altınköy'de 200'ün üzerinde villa var. Bu villalar kooperatif şeklinde çok vakti zamanında yapılmış. Şu anda müstakil tapulara dönmüş. Rahatlıkla alınıp satılabilir durumdalar. Bir ebeveyn odamız var. Ebeveyn odamızda bir balkona sahibiz. Sigara içen çiftler için idealdir. Yazlık için ideal bir ebeveyn o yatak odası diyebilirim. Evimizde toplam 3 odamız var dedim. Burası ebeveyn odası, büyük olan. Burası da çocuklar için olan ikinci yatak odası. Yine buranın da balkonu var. Bütün camlarında buranın da elektrikli panjuru var. Evin A'dan Z'ye parkesinden kapısına, mobilyasından
Niye böyle oldu? Devam et, bunu birleştiririz.
Mobilyasından fayansına kadar bütün tadilat yapılmış. Vitra, ECA güzel armatürler ve vitrifiye ürünleri kullanılmış. Renklerde göz yormayan renkler tercih edilmiş. Antrede olan bu çamaşır dolabı ve çamaşır makinesi ünitesi evin bütün nevresim havlu tarzındaki yükünü ortadan kaldırıyor. Hande Hanım bir saniye, ben şuranın bir şeylerini, panjurlarını indireyim. Tekrar yukarı çıkmayalım. Evimiz şu anda kış sezonu olduğundan dolayı kapalı durumda kalsın. En alt kata indiğimiz zaman Evin en güzel alanı diyebilirim. Burada kontrast renkler kullanılmış bir L mutfağa sahibiz. Gri ve siyah beyaz tasarım yapılmış. Arkada bir bahçe alanımız var. Elverişli, kullanışlı da bir salona sahibiz. Evde toplamda 2, 4, 6, 8, 9 kişiye kadar rahatlıkla misafir edebilirsiniz. Ankastre fırınımız var. Merdiven altında kullanılmış, kullanılması için bir depolama alanı yapılmış. Giriş katta bir tuvaletin olması da triplex evler için güzel bir avantaj. Hemen kapının arkasında bir tuvalet alanına sahibiz. Gelen misafir ya da çocuklar yukarı kata çıkmadan rahatlıkla ihtiyaçlarını görebilecekler. Şimdi evin en güzel alanı olan bahçeye çıkalım. Arka tarafta bir veranda alanımız var. Güneş o taraftan geldiği zaman kahvaltıyı arka tarafa, bu taraftan geldiği zaman diğer tarafa. Bu keyifli köşe konumlu bahçemizde çocuklarınıza güzel anılar biriktirebilirsiniz ki bir önceki mülk sahibimiz de torunları için, belki de çocukları için güzel bir salıncak alanı yapmış. Şimdi size arka bahçemizi göstereyim. Arka bahçemizde mangal alanımız var. Barbekü, taş bir barbekümüz var. Ayrıca evimizin kamera sistemi kurulu. Yani daire fiyatına villa dedik. Burada sevdiklerinize güzel anılar biriktirebilirsiniz. Büyük şehirdeki evinizden vazgeçip burada keyifli keyifli günler yaşayabilirsiniz. Ayvalık'tayız, Altınova'dayız. Evimiz eşyalıdır. Daire fiyatınadır. Yorumlarda açıklamaya ekleyeceğim. Herkese Ayvalık'tan selamlar.